Destur yahu!
Esselamu Aleyküm. Niyazi Mısri aslen Malatyalı. Oradan seyahat ediyor, Mısır'a gidiyor. Mısır'da eğitim aldıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve hocalık yapıyor orada, müderris. Mısır'da hocalık yapıyor. Aynı zamanda yani Türkçe konuşuyor bir insan. Arapça onlarca nutku vardır. Kaside-i Bürde'ye tesbihi vardır. Yani Emin Tezekkür'ye Muhammed'inle başlayan, hepsi Muhammed'un Muhammed'inle başlayan beş mısra ekleyerek tesbih, yedileme yapmıştır. Mısır'da müderrislik yapıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle müşerref oluyor bir anında. Tenezzülen kendileri teşrif ediyor Efendimiz. Diyor ki Molla Niyazi veya Molla Muhammed, kabın dışını kalayladın. Elmalı'ya git, Sinan Ümmi'yi bul, o da kabın içini kalaylasın diyor. Hadi oradan geliyor Elmalı'ya. Elmalı, Elmalılı Hamdi Yazır'ın memleketi. Sinan Ümmi, Abdülvehhab Ümmi'nin vatanı, meşhur altı Sinan'dan birisi diye geçer bizim medeniyet tarihimizde. Sohta Sinan, Sinan Ümmi, Ümmi Sinan, Mimar Sinan, bunlar gider. Böyle bunların sıralaması da vardır. Hatta bir de merak edenler varsa bir fırsat bulsunlar, gitsinler. Çatalca'da Kalfa Köyü vardır. Orada Sinan-ı Dahi Hazretleri vardır. Bir de Sümbül Efendi Hazretleri var biliyorsunuz, Sümbül Sinan. Tavsiye ederim. Orası da çok muazzam tarihi bir yerdir. Ta ikinci Beyazıt'a kadar, hatta birinci Murat'a kadar dayanır, tarihçesi vardır. Meşhur Kalfa Köyü suyu da oradan çıkar. Sinan Dahi Hazretleri. Niyazi Mısri Hazretleri bir, biraz daha, eğer sizi çok almazsam vaktinizi, Elmalı İstanbul'a geliyor, vaaz ediyor. Anadolu coğrafyasında birçok yere gidiyor. Ve en son Ordu şehri yapıyor. Meşhur Edirne'deki Hazreti Sezai'ye Sezai ismini veren zat. Bu belde sana Seza diyor. Bakın Sezai'ye pirine o ismi mahlası veren zat ve şu anda da Limni'de bizim tapumuz. Öyle bakın bu hadiseye. Bizim tapumuz. Ve bu şiir kendisi göçtüğünde derler ki cepkeninin veya parça parça olmuş elbisesinin üstünden çıkmış. En son nutku. Ey garip bülbül diyarın kandedir. Bir haber ver gülizarın kandedir. O adamı yakar ya. Şunu unutmayalım kardeşler. Tekke edebiyatında bülbül denildiği an insanın ruhu hatırlanmalı. O bülbülün vatanı Gülistan denildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakınlık bilinmeli. Kafeste bülbül bu dünyada o aşkı tahsil etmiş, fakat beden kayıtlarından, nefsani kaygılardan kurtulamadığı için hala gurbetteki halini hissetmiş insanın durumunu anlatır. Halk edebiyatında bülbülün karşılığı turnadır.
Sarı turnam denildiğinde o bülbüldür o. Bizim tekke edebiyatındaki. Tekke edebiyatı, halk edebiyatı temel, çatısı divan edebiyatıdır. Bu ikisinin arasındaki duvarları ören, ikisini birbirine yaklaştıransa tekke edebiyatıdır. Hala da öyledir. Halk irfanıyla ilmi seviyeyi birleştiren gönül sahamızdır. Kalbi sahadır. Bunlar çok iyi görülmeli. Ey garip bülbül diyarın kandedir. Nerededir? Bir haber ver gülizarın kandedir. Senin bir gülistanın olması lazım. Nerededir bir haber versene. Ruhuyla konuşabilecek seviyeye kaçımız geldi? Bugün maddi imkanlarla bir şeyleri zorluyoruz ama ruhumuzu fark edebiliyor muyuz? Onun bile modasını yaptık. Ruhu aramayı bile moda haline getirdik. Kendini tanı. Hadi tanı. Ruhundan habersiz nasıl tanıyacaksın? Kendini tanı deyince ben maviyi seviyorum mu tanımak? Ben şu elbiseyi, şu yemeği, şu arabayı seviyorum mu demek tanımak? Bir insan o ruhundan haberdar olursa kendisini tanıyabilir. Kendisini görebilmek için bu kalıbın dışından bir görüşe ihtiyaç vardır ki o da ruhun ta kendisidir. Bir haber ver gülizarın kandedir. Muhteşem bir, bakar mısınız trompet gibi lisan. Ey garip bülbül diyarın kandedir. Bir haber ver gülizarın kandedir. Bundaki mutantan tarzı görüyor musunuz? Konuşmanın güzelliğini. İçimizde şu anda ecnebi birisi bulunsa şu okuyuş şeklinden etkilenirdi. Şu musikinin kendi lisanın trompet gibi oluşu derdi rahmetli Emin Işık Hoca. Saltanat sahibi olan milletin edebiyatı da böyle olur derdi. Sonradan diyor ki bir haber ver gülizarın kandedir. Ondan sonra sen bu ilde kimseye yar olmadın. Kimseye yar olmadın. Hep birilerini sevdin ama bugün öyledir. En çok seviyorum, ölüyorum, onun için her şeyi yaparım dediğin insanı görmeyiver. Aradan biraz zaman geçsin, unutursunuz. Bu böyledir. Çünkü böyle bir dairedir. Yapar, bozar. Yapar, bozar. Burası kevn-i fesattır. Bu daireye girdiğinizde en çok neyi sevdiniz? Bekleyin. Bir müddet sonra o sevginiz gider. Sonra tekrar bir şey gelir, tekrar bozar. Bu fasit dairenin dışına çıktığınızda bu oluş ve yok oluş arasında olmayan bir hakikat ki ona denir hakikat. İşte o ruhun gitmek istediği yerdir. Yaş hayvanadır. Ölür, dirilir, doğar, bir şeyler, merhaller yaşar ama ruhumuzun hepsi aynı yaştadır. Var senin elbette yarın kandedir. Sen böyle bir sevgili, böyle bir özlem içerisinde duran bir bülbül olarak vatansız olamazsın. Sen bu hasreti çektiğine göre Senin elbette bir yarın var. Bunlar değil belli. Nerede o zaman senin yarın? Şöyle tamamlayalım. Gökte uçarken yere indirdiler. Ruhlar aleminde hepimiz kendi başımıza salınıp gidiyorduk. Sonra anne baba geldi kulağına dediler ki çah anasır bentlerine vurdular. İşte bu beden kayıtlarına vurdular. Nur iken adını Niyazi koydular. Bir güzellik, anekdot. Niyazi Mısri. Hazret gece yazdığı şiirler gece tamam olursa bir nutuk, sonuna Niyazi mahlasını kullanırmış. Gündüz tamamlarsa şiirlerini Mısri dermiş. Gece ve gündüzle alakalı bir tamamlanma yaşarsa Niyazi Mısri dermiş. Bunu da büyüklerimden duydum. En az üç yüz senelik senetle size aktarıyorum. Nur iken adın Niyazi koydular. Tamam. Annem baban sana kulağına bu ismi koydu. Mehmet dedi, Fatih dedi, işte Ömer dedi. Tamam ama bu kulağına isim konulmadan evvel çok ezelki itibarın kandedir. Allah seni niçin yaratmıştır ve nereye gidiyorsun? O, o yüzden bu dünyadaki kaydını hatırla ama bu dünyanın da bir kayıt olduğunu hatırla ve de ki burada kaydolunmadan evvel nasıl kaydedilmişim? Onu bul, sonra nerededir diye düşün. Bir başka nutkunda der ki Niyazi Mısri, nereden gelip gittiğin anlamayan hayvan imiş. Dostlar, bu küfür değil. Hayvan Arapçada canlı demektir. Ab-ı hayvan, ab-ı hayat, can suyu manasına gelir. Nereden gelip gittiğin anlamayan hayvan imiş derken şu hakikati söylüyor ve ondan sonra da tevhide sevk edici konuşmayla ilahiye geçiyorum. İslam nereden gelip gittiğini düşünen insana hitap eder. Nereden geliyorum, nereye gidiyorum düşüncesine sahip olmayan bir insana istediğiniz kadar malumat verin. O köksüz olur. Bu hakikati aktarmak için bu dertle bizi yoğuruyorlar, bu dertlere bizi yönlendiriyorlar.